Merhaba arkadaşlar. Benim evimin önüne baktığım bebişlerim büyüdü artık. Allah'ım şunların güzelliğine bak. Çok da kötü rüzgar var. Bugün hava soğuk, güneşli ama. <laughs> Allah'ım şunlara bak. Bu küçük bebeğimiz de hamile kaldı. Bilmiyorum bakalım hamile mi değil mi ama. Şu çok ürkek ama alıştı bana artık, değil mi? İyi aşkım. Üç kardeşler. Canlarım benim. Nasıl kıtır kıtır yiyorlar artık, şuna bak. Ay Allah'ım. Yarın dağılıp gidecekler bunlar. Çok üzülüyorum bunlar böyle keşke kalsalar ama kalmıyorlar. Kalmıyorlar işte. Hepsi bir yere dağılıp gidiyor. Canlarım temkinli temkinli sağa sola bakarak yiyorlar. Ama annesi de çok tatlı bunların ama annesi terk etti, buraya gelmiyor artık. Kendine başka mekan buldu galiba. <laughs> Beni terk etti. Annesini çok seviyorum. Bebekkenden baka baka büyüttük annesini. Şu ikisi kardeş. Şu evlatlığı kara şey. Bunu bulmuştuk sokakta. Süt annelik yapmıştı ama çok tatlı bir kedi. Sus. Sus bakayım. O da komşumuzun köpeği. Alex. Alex havlıyor. Alex. Sus deyince sustu. Bana havlıyor canım benim. Ne oldu? Heh. Ne oldu aşkım? İleride bak, görünüyor mu acaba? Dur bakayım. Tamam sus sus. Sus bakayım. <laughs> Çok tatlı. Sahibi izin vermiyor ya, çok fazla çekemiyorum. Tamam kedilere bakıyorum. Tamam sus. Sen de öyle havlayıp durma. Cadalos seni. Seni tatlı cadalos seni. Mamalarını yesinler bakalım. Aman ne güzel yiyorlar kıtır kıtır. Bunların böyle mama yiyişine bayılıyorum. Kedilerin karınları doyduğu zaman benim de karnım doyuyor arkadaşlar. Çünkü çok tatlılar ya. Sokakta o kadar aç hayvan var ki anlatamam. Keşke belediye birazcık bize böyle destek verse, mama desteği. Ama maalesef vermiyor. Zaten kendi koyduğu mamalar da hayvanlar yemiyor. Çürük mama koyuyorlar. Gel aşkım, tamam kaçma gel. Hadi mamamızı yiyin. Allah'ım benim karamım canım benim. Çok tatlı bir yavru ya. Şuna bak. Gel gel kızım. Gel. Bu benim çok tatlı oğluşum. Benimle oynamaya çalışıyor. Ama alıştırdım. Değil mi aşkım? Şöyle. O kuzum benim gel. Korkma aşkım. Seni çok seviyorum anne.
Annesinden ayrılınca gitti bu. Sonra geri geldi. Ama ikisi gelmedi. Dört kardeşlerdi. Siyah olan zaten üvey kardeşleri. <laughs> Canım benim. Sen üvey kardeş misin? Seni çok seviyorum ama. Ay yerim onu ben. Çok mutlu. Çünkü ben baktığım için komşumuz da oraya böyle yuva yapıyor. Gece burada uyuyorlar. Ay sabah beni bekliyorlar. Nasıl canlarım ya. Bu hep sevimlilik yapıyor buna. Senin o sevimliliğini yerim ben. Şimdi komşu kızımız da hep bunlara et verdiği için para bakıyor canım benim böyle. Aşkım. <gasps> Yuvasına girdi. Orası sıcacık yatıyor musun sen? Orası sıcak mı aşkım? Ha? Allah'ım bana şımarıklık yapıyor. Tamam ben seni çok seviyorum ama. Ha, bana pati vuracak şimdi bak. Patisini uzat bakayım. Al. Hadi gel anne. Gel çocuğum sen. Gel kızım. Büyüdüler artık. Biraz daha büyüyünce giderler. Erkekler çünkü durmuyor. Şu mama yiyen de erkek. Biraz hastaydı. Tedavi falan yaptırınca iyi oldu. Büyük göbekli bir şeydi. O göbek gitti. Kızım ya. Mamalar hep döküyorlar. Mamaları kabın içine koyunca şey yapıyorlar arkadaşlar. Döktürüyorlar. Ben de burada güzel bir kiremit buldum. Onun üstüne koyuyorum. Orada yiyorlar tertemiz. Onu her gün temizliyorum zaten. Suları da dışarıda. Gelen giden kediler de içsin diye koydum oraya. <gasps> Sen nereye gittin? Bak orada bir tane de erkek kedi geliyor. Allah'ım gel. Anam. Sen ne tatlı bir kedisin böyle gel. Kuşum benim anam. Anam. Senin o tatlılığını yerim ben ki bana sevimlilik yapıyor artık. Aşkım. Zeliş teyzen seni çok sevdi bebeğim. Annem ben büyüttüm. Bunun da bir gözünün biri kördü. Tedavide iyi oldu. Birazcık kısık gözlüdür. Gözünün birisi kısık. Ama iyi maşallah. Oğluşum benim. Büyüdüğü zaman gidecek buralardan. Kim bilir nereye gidecek değil mi aşkım? Sen beni terk edip gitme tamam mı oğlum? Annen seni çok seviyor. Zeliş annen seni çok seviyor bebişim ya. Şuna bak. O kadar güzel sevimlilik yapıyor ki bana gel. Artık kara kız beni sevmiyor gitti. Yavaş. Gel bakalım. Gel koş. Gel buraya. Gel. Gel oğlum. Gel çocuğum sen. Aferin sana. Yakışıklı oğlum benim. Ben seni çok seviyorum. Bak kardeşin de burada. Güzel kardeş bu. Allah'ım bu uyanık bu uyanık. Bu kendine güzel bakıyor. Korktu. Yoldan geçen insanlardan korkuyorlar. Tamam aşkım ben sizi kurtarırım korkmayın. <laughs> Sizi kimse vuramaz tamam mı aşkım? Şu güzelliklere bak. Ben çok mutlu oluyorum ya bunlara böyle baktıkça. Güzel yalandılar. Karınları doydu. Allah'ım sevimlilik yapıyor sürekli sevimlilik. Gel. Hadi elini ver bakalım. Al. Hadi ver elini aşkım. Ver elini. Ver elini. O senin sevimli hallerini yerim. Sevimlilik yapıyor bana. Kuzum benim canım. Bıyıklarını bak şu güzel bıyıklarını. Gözlerine bak. Çok tatlı artık.
Sevimlilik yapıyor bana. Allah'ım tutup sıkı vereceğim ama kendini sevdirmiyor tabii ki. Gel. Allah birazcık elime değdi. <laughs> Korkma aşkım, seni çok seviyorum. Gel, zarar vermem. Gel aşkım. Ama bir yönden de gelmemesi iyi. Çünkü zarar verir insanlar diye korkuyorum. Allah korusun. Hii, canlarım hiçbir yere acımasın. Bunları çok seviyorum. Kara kız et bekliyorsun orada değil mi? Kızım da ona et verecek. Ana şöyle kapıya bakıyor. Kızım. Canım. Ana ana elime değdi. Allah ilk defa elime tokat attı. Ay o senin güzel tokadını yerim ben. Benden oynayacak artık. Allah çocuğum. Elim acıdı ya. O senin o elini yerim ben. Ana. Ay elime tokat atıyor. Kıyamam ya. Korkuyor ya. Aşkım ben senin annen değilim ama Zeliş teyzenim, tamam mı? Elimden oynuyor artık. Kıyamam ya. Hii, kuzum benim. Canımsın sen. Canım canım. Güzelliğim benim. Ha, sevimli burun bu. Sevimli burun. Allah'ım çok seviyorum bunları ben ya. Bunlar cennetten çıkmış gelmiş bunlar. Cennetten. Allah'ım ne güzel yaratmış bunları. Şu güzelliğe bak. Ne güzel bekliyorlar ya. Allah'ım ya. Bir de yemek yerken birbirine çok saygılı oluyor bunlar. Değil mi aşkım? Korkma, rüzgardan korkuyorlar. <laughs> Bu sürekli bana pat atıyor. <laughs> İlk defa elime pat attı. Ay kuzum ya. Acıttın aşkım. O senin tırnaklarını yerim ben. Güzel tırnaklarını. <laughs> Çok güzel oynuyor ya. Aşkım. Allah. Ay ay elim. <laughs> Ay elim acıttı. Kanattın mı aşkım elimi? Yok kanamadı. Kanatma, tamam mı? Bak geçen sene elimi bir tane kedi yırtmıştı. Tedavi gördüm.
Hı.
<laughs> Ay nereye çıktı bak.
Çık zaten çık. Yemek yapıyorum. Çık bebeğim.
Eli kısar.
Hey kısma ellerini.
Ay bak yazık ya, yukarı çıktı.
Süt istiyor.
Evet ben verdim gerçi de. Komşu sağ ol. Gel canım gel. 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 Allah'ım ya. Komşu teyzen size süt verecek. Ben mama verdim ama. Ay elime yine tokat vuruyor. <laughs> Allah'ım yerim ben bunların güzelliğini. Çok seviyorum ya. İçten seviyorum, candan seviyorum ben bunları. Candan ve içten. Allah'ım şu güzelliklerime bak. Ay sizi yerim ben. Pırlanta gibi oldular maşallah. ZELİŞ'in baktıkları tabii ki pırlanta gibi olur. Sevgiyle büyüdüler canlarım benim. Oy şu oyuna bak, şu oyuna. Oyun yapıyor tatlışım benim, tatlışım. Allah'ım sizi kötülüklerden korusun canlarım benim. Oy oy oy. Sevimliliğe bak şundaki. Ay. Sürekli bana şımarıklık yapıyor. Ay çocuk gibiler ya. Aynı bir çocuk yani bunlar da. Nasıl çocuklar annelerine şımarıklık yaparlar? İşte kediler de öyle. Yazık nasıl bakıyorlar bak. Aslında aç değiller. Ama komşu teyzesi onlara güzel bakıyor. Ben güzel bakıyorum.
Keşke bunlar hiç birbirine ayrılmasalar ya. Ne güzel üç kardeş. <laughs> Gelene gidene bakıyorlar. Ay çok sevimli bu sevimli. Kara kız. Kara kız. Gel aşkım. Sen büyüdün birazcık, beni takmıyorsun artık. Büyüttüm ya. Beni takmazsın kara kız. Olsun. Yine de çok seviyorum sizi. Oğlum bu tamamen şımarıklık yapıyor. Canım o gözlerini yerim güzellik. Maşallah. Allah'ım korusun canlarım benim. Sen niye sevimlilik yapıyorsun böyle? Çok seviyorum aşkım. Böyle tuttursan kendini. Ben yumuş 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 seveceğim seni. Ay kuzum benim ya. Aşkım. Şu güzelliğe bak ya. Sadece kafası gri bak şöyle. Geri kalan yeri beyaz. Kuyruğu da gri. O da böyle aşkım. O da kardeşi, o annesine benziyor. İkisi erkek. Kara kardeş. Kara kız da kara kardeş demişim. Kara kız da üvey kardeşler ama bir çok iyi anlaşıyorlar. <laughs> Çok cadı hiç durmuyor. Tatlı cadılarım benim bunlar. Tatlı cadılarım. Oy oy çekik gözlüm benim. Çekik gözlü kediciğim. Bibiş kedim benim. Artık siz büyüdüğünüz için çok güzel oldunuz ya. Gel. Gel aşkım. Ay, gitme gel. Gel aşkım. Sıkıldı artık benden. <laughs> Ay sevimliliğe bak. Allah'ım senin o güzel sevimliliğini yerim ben. Gel. Gel buraya, arabaya ezileceksin. Arabanın altına gitme. Oy yerim bunları ben, çok tatlılar. Arkadaşlar hoşça kalın. Beni takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah kanalım olursa bütün gelirleri, her şey sokak hayvanlarına gidecek. İnşallah olur mu olmaz mı bilmiyorum ama inşallah olursa sokak hayvanlarına gidecek. Biraz da sıkılıyorum yani. Bana zor geliyor YouTube yapmak ama inşallah bunlar için birazcık dişimi sıkıyorum. Tutulmadığı için, izlenmediği için biraz da yapamıyorum daha doğrusu. Anlamıyorum da biraz. O yüzden biraz bana sıkıcı geliyor ama inşallah başaracağıma da eminim. Bu canlarıma da böyle destek olmak için, mama almak için bu kanalı başarmak istiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Beni takipte kalın. Hoşça kalın.